Merhaba. Bugün Birikim Okulları'nın OkuYorum projesi kapsamında ilkokul öğrencilerimize tavsiye edeceğim 3 kitap hakkında konuşacağız. Birincisi Melodi. Anıl Basılı'nın yazmış olduğu Melodi kitabında Melodi ismindeki bir kız çocuğunun güzel bir hikayesini anlatacak aslında bize. Burada Melodi'nin öğretmeni tüm sınıftaki öğrencilerine bir hediye veriyor. Hepsine çeşitli çiçek hediyelerini veriyor. Ancak Melodi'ye bir kaktüs hediye olarak gelmiş oluyor. Burada da Melodi tabii üzülüyor. Bize de bir kaktüs gelse hani ilk etapta belki <laughs> çok da fazla hoşumuza gitmeyebilir. Ki bir çocuğa verdiğimizde bunu düşünün nasıl bir düşünceye sahip olacak o anda. Tabii sonra öğreniyor kaktüsün zamanla çiçek açtığını, ona bakmanın ve sabretmenin sonucunda vermiş olduğu sevgi ve ilginin ona çiçek şeklinde geri döneceğini öğreniyor. Çok eğlenceli, sımsıcacık bir sevgi hikayesi. İkinci, üçüncü, hatta birinci sınıf öğrencilerimiz okumayı yazmayı öğrendikten sonra da okuyabilir rahatlıkla. Gelelim Sinan Yaşar'ın, aynı zamanda kendisi de sınıf öğretmeni olan Sinan Yaşar'ın Çetin Ceviz isimli sıra dışı bir ödev hikayesini anlattığı Çetin Ceviz kitabına. Bu kitapta da isminden de zaten bize anlattığı gibi sıra dışı bir ödev hikayesi. Neden sıra dışı? Dedesiyle tanışma hikayesi var buradaki kahramanımızın ve bu zor ödevde dedesinin enteresan icatlarıyla yola çıkıp sonucunda çok güzel bir ürün ortaya koymasını okuyacağız. Burada gelişen aile bağlarını, aklı hayale gelmeyen, yani çoğu insanın düşünmeyeceği çok çeşitli farklı icatları öğrenmiş olacağız. Yine bu kitabı da 3. ve 4. sınıf öğrencilerine rahatlıkla tavsiye edebilirim. Tuğba Coşkuner'in Cezve Çocuk'tan çıkmış olan, Cezve Çocuk yayınlarından çıkan Macera Ekspresi isimli kitaba geldi sıra. Öyle bir tren düşünün ki bu trenle biniyorsunuz, çok güzel bir yolculuk yapacağınızı düşünüyorsunuz ama o seyahat anında aniden hiç ummadığınız çatlak bir kabilenin ortasında sizi farklı maceralar bekliyor. Bunu anlayabilmek ve bunları ancak hissedebilmek için kitabı alıp okumamız gerekli. Tuğba Coşkuner'in yine akıcı üslubuyla anlatmış olduğu bu hikaye hepimizin eminim ilgimizi çekecek. Kitap hem yazı puntosu hem kalınlığından dolayı da yine 3. sınıf ve 4. sınıf öğrencilerimizin okuyabileceği bir kitaptır. Yeni kitap tavsiyelerinde tekrar görüşmek üzere.